Herkese merhaba arkadaşlar, Crazy Gamer hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün Mobizen'i telefon PC'den telefona aktarma yapacağız arkadaşlar. Nasıl olacak derseniz bilgisayarda ilk önce kendinize bir Mobizen'e ihtiyacınız olacak. Mobizen çok önemli bu konuda. Mobizen'iniz açık olacak arkadaşlar. Şu an ben de telefonumu şuradan çıkartıyorum. Hatta duyduğunuz sesini herhalde, bilmiyorum. Burada tamam basacaksınız ve sonraki diyeceksiniz. Burada sizden bir e-posta isteyecek. Ben telefonumdan Mobizen'e bir gireceğim. Evet, girdim. E-postamı Mobizen'e kaydetmiştim. Zaten çok karmakarışık bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi falan buna evet diyeceksiniz. Evet, telefonunuzda tabii ki de yüklediğinizde e-posta ve şifre isteyecek sizden. E-posta ve şifrenizi istediğinizde ikinci adımlı doğrulama diyeceksiniz ve PC'ye gelen şu kodu telefonunuza yazacaksınız. Ben şöyle bir yazayım. 605 318. Evet. Bağlanmak diyeceksiniz. Telefona mesaj geldi ve gördüğünüz gibi bağlandı artık telefona. Anlamayanlar için bir daha göstereyim isterseniz. Burada ikinci bağlantı doğrulama yazıyor. Buraya tıklayacaksınız. Sonra işte hatta bakın şu an fare de burada, kontrol etmiyorum. Burada işte oyunlar falan var. Gördüğünüz gibi şöyle Google var. Bir çıkalım. Ups, yanlışlıkla yaptık. Böyle bilgi videoları da geliyor arkadaşlar. Atmaya da çalışıyordum. Mikrofonum bozuktu. Hatta şöyle uygulamalar diyeyim. Böyle gezin. İsterseniz videosunu da çekin. Ops. Şunu kapatalım. Uyarı geldi. Buradan şöyle isterseniz telefonda da göstereyim sizlere. Mobizen için lazım olan aygıtlar. Bazen bağlantınızı kesebiliyor arkadaşlar. Bunun nedeni de ben de bilmiyorum. Mesela benimkisi birazdan kapanır. O yüzden çabuk olmam lazım. Şöyle direkt açacaksınız. Mobizen'e gireceksiniz arkadaşlar.
Evet, girdiniz. Telefonunuz hangisi? Benim Samsung olduğu için Samsung'a göre ayarladım. Plug out, şunu yüklemeniz lazım arkadaşlar. Ben yükledim zaten, şey gelmiyor, telefonun üstüne gelmiyor. Direkt Mobizen'in içine geliyor. Mobizen Samsung'a gireceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benimkisi yüklü. Şöyle aşağılara inin arkadaşlar. Burada da Samsung'a göre var. Neyse, bunları bir gitmeyelim. Bize tek lazım olan Mobizen arkadaşlar. Mobizen olmazsa videonuzu çekemezsiniz. Başka kullanırsanız onlarda 3 dakika falan kullanırsınız. 3 dakikalık. Mobizen kullanırsanız tabii ki de bu işinizi zorlaştırmaz. Bunun bazı ayarları var tabii ki de. Şöyle hemen Mobizen'i açalım. Gördüğünüz açtık. Buradan yukarıya gidip bağlantı yöntemi ayarları, burası farklı ayarlar. Bunları da böyle yapacaksınız tabii ki de. Şöyle hepsi açık olacak. Bunları da açalım. Kayıt tercihleri. Evet. Şu an çözünürlük böyle ve yine uyarı geldi. Lanet olsun. Burada ayarlayabilirsiniz işte videonuzu. 480p FPS. Size önerim ya 30 ya da limit yok. Burada Mobizen'in işareti bakın şurayı, bunun altındaki yer bakın hareket ediyor Mobizen'in yazısı. Size tavsiyem bunu full yapın, göremezsiniz. Geriye sayım başlayınca yani mesela 3'ten geriye doğru sayıyor. Ben 3 kullanıyorum. İşime çok görüyor. Şöyle direkt çıkalım. Size şimdilik göstereceğim bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.